Arayış dizisi geliyor. Arayış dizisi çok yakında Disney Plus'ta. Mehmet Günsür ve Aslı Enver başrolde. Arayış dizisinden gelen kareler herkesi bir meraklandırdı. Fotoğraflardan gelen ilk izlenim ortaya güzel bir işin çıktığı yönünde. Dizi çok yakında Disney Plus'ta yayınlanacak. Peki Arayış dizisinin konusu ne? Arayış dizisinde Mehmet Günsür ve Aslı Enver'den başka kimler var? Gelin hep birlikte bakalım. Başrollerini Mehmet Günsür ve Aslı Enver'in paylaştığı Arayış dizisinde yönetmen Emin Alper olurken senaryoda Nüket Bıçakçı ve Özlem Yücel yer alıyor. Emin Alper'i Kurak Günler filmiyle topladığı birçok ödülden hatırlamanız mümkün. Senarist Nüket Bıçakçı, Babil, Kavak Yelleri, Muhteşem Yüzyıl, Küçük Sırlar ve Beyza'nın Kadınlarını kaleme almıştı. Özlem Yücel ise yine Babil, Karakül ve Fi dizilerinde rastladık. Arayış dizileri oyuncuları kimler? Disney Plus Arayış dizisiyle adından sıkça söz ettireceğe benziyor. Defne Kayalar, Devin Özgür Çınar, Erol Babaoğlu, İpek Türktan, Erdem Şenocak, Begüm Akkaya, Şeyma Gökçe Cengiz, Onur Ünsal, Eylem Yıldız, Oral Özer, Ali Yoğurtçuoğlu yer alıyor. Arayış dizisine Ay Yapım üstleniyor. Arayış dizisi konusu ne? Metropol hayatından sıkılmış, hasta ve yolunu kaybetmiş olan Nisan, beraber katıldıkları bir şifa seansının ardından gizemli bir adam olan Tufan'ın peşinden bilinmezliklerle dolu bir maceraya adım atar. Nisan, hastalık, mutsuzluk ve yönünü kaybetmiş bir ruh olan metropol hayatında sıkışmıştır. Bir şifa seansına katıldıktan sonra kaybolan arkadaşının izini sürerken şüpheli bir tarikata ulaşır. Tarikatın vaadine karşın tüm şüphelerine rağmen kayıtsız kalamayan Nisan, gizemli bir adam olan Tufan'ın peşinde bilinmezliklerle dolu bir maceraya atılır. Metafizik, varoluş ve aşk temalarına odaklanacak olan dizi yakında Disney platformunda yayınlanacak. Aslında Nisan'ın hayatı şehrin keşmekeşine, korna gürültülerine yetişmeye çalıştığımız hayatla olmak istediğimiz hayat arasında sıkışmış bizlerin hikayesi. Son yıllarda moda olan, aslında gerçekten tutunmaya ihtiyacımız olan o dal parçalarını uzatırken bulduk kendimizi. Şifa seansları, arınma, spiritüel kitaplar, aile dizimi, astroloji ve birçoğu. O yüzden Arayış dizisinde görmediğimiz, görmek istemediğimiz, ararken neleri ötelediğimizi bizlere sunacak hissi doğuruyor. Arayış dizisiyle ilgili gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.